Tutuklu Hükümlü Aileleri Hukuk Dayanışma Dernekleri Federasyonu Eş Başkanı Mehmet Temizyüz, Diyar T V'ye açıklamalarda bulundu.
Mehmet Temizyüz, Tutuklu Hükümlü Aile Yardımlaşma Federasyonu'nun eş başkanıyım. Tutuklu ve Hükümlü Aileleri Yardımlaşma Federasyonu kuruluş amacı bin dokuz yüz seksende P K K hareketinin Kürdistan'da aktif mücadele etmesiyle, e, birlikte Türkiye'nin, e, bin dokuz yüz seksen darbesiyle beraber, e, bir zindan gerçekliği ortaya çıktı. bin dokuz yüz seksende başlayan Kürtlerin artık, e, sindirme politikalarına karşı Kürtleri sindirme politikalarını devreye koyma ve, e, P K K öncü kadrolarının, e, Amed zindanında ortaya koyduğu direnişle beraber Kürtler, e, kendi tarihleriyle yeni bir sayfa kendi tarihlerinde açmış oldu ve, e, bu zulme, bu sindirmeye, bu, e, bitirme veya, e, Kürtleri hiçe sayma politikaları, e, diyebiliriz ki zindanlarda başladı. Tabii o süreçte, e, tutuklu ailelerinin dernek kurma, e, çalışmaları başlarken, e, devletin de yönelimleri hem ailelere karşı hem de, e, kurulan derneklere karşı, e, üst seviyeye, e, yönelmeleri üst seviyeye çıkmış oldu. Bu, e, yönelmeler özellikle hmm, çalışan, e, gönüllülerin zindana atma, e, faili meçhul dönemlerinde katletme, e, ve hala bu dernek yöneticilerinin otuz altı yıldır müebbetle, e, cezaevinde bulundurmaları Türkiye'nin bir gerçekliğidir. E, ailelerin bu çalışmaları, devletin de bu sindirme politikaları karşısında ailelerimiz bir başarıya imza atarak bir üst merci federasyonu kurma aşamasına getirdiler Türkiye ve Kürdistan genelinde. Şu an, e, TUHADFED iki bin üç yılında kuruldu. iki bin üç yılından bugüne, e, devletin, e, baskı ve sindirme politikaları hala devam ediyor. E, şu an bile arkadaşlarımız cezaevlerinde TUHADFED yöneticileri olmalarından kaynaklı cezaevlerinde ve yıllarca, e, ceza alıp cezaevinde yatıyorlar. E, çözüm süreci, e, bir başarıya ulaşmadığı süre içerisinde biz tutuklu aileleri olarak Kürdistan'ı ve Türkiye'de yaşayan, e, politik tutsakların aileleri olarak mücadelemizi yükselteceğiz. Hmm, beş bine yakın, e, bir, e, P K K'li tutsakların, e, ve ailelerine bakıyoruz. Bu beş bin P K K'li, e, ve paşlı tutsaklar, dört yüz elli tane kadın arkadaşımız bulunuyor.
E, iki yüze yakın çocuk arkadaş bulunuyor. E, diğeri de erkek arkadaşlardır. E, ceza alma yönüyle e, değerlendirdiğimizde e, bin altı yüze yakın doksan üçten iki bine kadar müebbet alan ve yirmi yıldan fazladır cezaevinde bulunan arkadaşlardır. Diğer kalanları da işte e, yardım yataklık ve üyelikten e, zaman zaman girip çıkan e, mevcut e, arkadaşlarımızdır. Tabii iki bin on, iki bin dokuzda başlayan e, K C K operasyonları bu sayıyı dokuz bine e, çıkardı. E, son e, yasa düzenlemesiyle beş yıl tutuklu süresinin devam etmesini göz önünde bulundurarak bu arkadaşların hepsi tahliye oldu ama tahliye olduktan sonra da arkadaşlarımız yargılanıyorlar. Yani davaları bitmiş değiller. E, biz tutuklu ve hükümlü aileleri olarak e, her zaman e, başta önderlik ve e, hareketin çizgisi çerçevesinde kendimizi layık olmaya ve layık davranmaya e, göre e, çalışacağız. E, politikamız da her zaman e, genel anlamda Kürt halkı ve bütün dünyadaki halkların özgürlüğü e, için e, mücadelemizi yükseltiyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun tutsaksa, eğer eziliyorsa, katlediliyorsa biz e, onlara karşı sesimizi yükseltiyoruz. E, yükseltmeye de devam edeceğiz. E, çözüm sürecini e, tabii ki canı gönülde en çok da desteklediğimiz süreçlerden biridir. Çünkü bizim önderliğimiz başlatmış. Biz de önderliğin başlattığı bu e, çözüm süreci e, sürecini altını doldurmak, e, sürecin e, nihai e, amacına ulaştırmak e, ve bir an önce e, ülkenin ve Orta Doğu'nun, sonuçta e, çözüm süreci sadece Türkiye ile bir e, e, sınırlandıracak bir proje değil. Bütün Orta Doğu halklarının özgürlüğüne e, kavuşturulması, halkların bir bütün olarak beraber yaşaması projesini destekliyoruz. E, şu an e, bu çözüm süreciyle beraber m, nihai ve aciliyet arz eden durumlarımızdan biri de hasta tutsaklar arkadaşlarımızdır. Eğer ülkede bir çözüm veya bir süreç başlatılmışsa bu sürecin samimiyetini ortaya koymak için bir an önce devletin hani bir pazarlık konusundan çıkarılıp direkt e, insani olarak e, yapması gereken hasta tutsakların e, bırakılmasıdır. Şu an yüzden fazla hasta tutsak cezaevleri içerisinde yaşamını sürdüremez boyuta gelmiş. E, adli tıp kurumlarının ortadan, adli tıpın ortadan kaldırılması, sonuçta adli tıp kurumu özellikle Kürt ve Kürtler olduğu, e, olduğu zaman e, yaklaşımları e, politik e, bir yaklaşım içerisine giriyorlar. E, bırakılması gereken hasta tutsağın e, bırakılmaması yönüyle e, Ellerinden gelen bütün çabayı sarf ediyorlar. E, son olarak zaten ortaya e, çıktığı gibi e, örnekleri de mevcuttur. İşte toplum için tehlike arz eder. E, cezaevinde kalamaz ama toplum için tehlike arz eder. E, gerekçelerle e, hasta tutsak arkadaşları bırakmayıp en son noktaya getirip bu son noktada da e, ölüm sınırına geldikten sonra bir ay dışarıda kalmadıktan sonra yaşamını yitirme ve şehadetlerine ulaştırma noktaları e, bir gerçeklik ortaya çıkmıştır. Biz de e, eğer hükümet samimi ise, e, ciddi anlamda bu sürece e, cevap olunabilecekse e, hasta tutsakların e, bir e, müzakere e, ve şart olmaktan çıkarılması gerekir. E, sonuçta eğer e, bir toplumsal sorunu çözeceksek hasta tutsaklarımız da bu toplumun bir yarasıdır. Sonuçta bu e, hasta tutsaklar da cezaevinde hastalandılar. Devletin güvencesi ve e, bünyesinde bulunan zindanlarda bu hastalığı e, yakalandılar ve tedavi edilmediklerinden kaynaklı devletin politikalarından politikalarına karşı e, geliştirdiği politikalar çerçevesinde tedavi edilmediklerinden kaynaklı e, şu an ağır hasta durumunda e, bulunuyorlar. E, iç e, sorunlarını da görüyoruz. E, biz de e, tutuklu aileleri olarak e, eğer beraber yaşayacaksak insanca ve eşit bir şekilde beraber yaşamalıyız. Evet. Yani bu eşitlik kavramı ortada olmadığı süre içerisinde beraberlik yaşamanın da bir anlamı yok. Yani yıllarca zindan da beni tutacaksın, ondan sonra gel kardeşçe beraber yaşayalım. Böyle, böyle bir, bir yaklaşım mümkün değil. Kabul etmiyoruz. Benim belirteceğim bunlardır. Biz de Diyar T V'ye ve geldiğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da bütün alanlarda beraber çalışacağımızı belirtiyoruz.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Çok harika gittin abi.
Yani biz biz tarafız, biz tarafsız değiliz.
Anladım.
Yani herkes iç e, sorunlarını da görüyoruz. E, biz de e, tutuklu aileleri olarak e, eğer beraber yaşayacaksak insanca ve eşit bir şekilde beraber yaşamalıyız. Evet. Yani bu eşitlik kavramı ortada olmadığı süre içerisinde beraberlik yaşamanın da bir anlamı yok. Yani yıllarca zindan da beni tutacaksın, ondan sonra gel kardeşçe beraber yaşayalım. Böyle, böyle bir, bir yaklaşım mümkün değil. Kabul etmiyoruz. Benim belirteceğim bunlardır. Biz de Diyar T V'ye